Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar sizlerle şöyle bir oyun oynayacağız. İlknur, oyunu anlatmak istiyor musun?
Evet. Şimdi arkadaşlar biz bunları vuracağız. Vurduğumuzda ilk biten e, kazanacak, o abur cubur alacak.
Ortadaki abur cuburu alacak. Bu arada İlknur seninki yamuk yumuk olmuş ha. Ahsen'inki düpdüz olmuş. Fark ettin mi? Evet, başlayalım arkadaşlar. Çünkü Ahsen çok sabırsızlanıyor.
Evet.
Ahsen başlayalım mı? Bir. Ahsen üç deyince tamam mı? Bir, iki, üç. Ahsen yap. Ahsen yap. Evet. Bunu İlknur kazandı. Ortadakini İlknur sen alıyorsun. Şimdi ikinci abur cuburumuz için yarışacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi bu cips için yarışacağız. Bakalım bu sefer kim kazanacak? İkinci kazananımızı seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi Ahsen hadi yap. Başlar. Başlayın. Aa! <laughs> İlknur kazandı ve Ahsen yine küstü. <laughs> Şimdi arkadaşlar şeker için yarışacağız. Bu ıslık şeker Ahsen'in en çok sevdiği şeker. Hadi bakalım Ahsen mi kazanacak, İlknur mu? Bir, iki ve üç. İlknur hadi.
Hayır ya.
Ahsen kazandı. Bu yarışmanın birincisi Ahsen oldu. Evet, şimdi İlknur süt için yapıyorsunuz. Hadi bakalım kim kazanacak. Bence İlknur. İlknur kazanacak.
Bence
Hadi yapalım bakalım kim. Bir, iki, üç. Ahsen yap. <laughs> Yine Ahsen kazandı. Şimdi de arkadaşlar bunun için yapacağız. Hadi İlknur. Bir, iki ve üç. Ahsen yap. Ahsen biraz geç kaldı. Bunu da İlknur kazandı. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bu eti puflar için yapacağız. Bakalım bunu kim kazanacak? Bence, bence Ahsen gibi geliyor. Hadi başlayalım. Ahsen de ablam diyor. Bir, iki, üç. Başlar. Aa, Ahsen kazandı. Ahsen sen kazandın.
Ya bana.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir de bunun için yarışıyoruz. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Hadi. Bir, iki, üç. Ahsen yap. İlknur kazandı. Ahsen kaybetti. Evet. Şimdi diğer yarışa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu son yarışımız. Son yarışımızı yapacağız. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Hadi bakalım bakalım kim kazanıyor. Ahsen hadi.
Bir, iki.
Üç. Başlar. Aa, Ahsen kazandı. Hep Ahsen kazanıyor değil mi İlknur?
Evet ya.
<laughs> Ahsen kazandı.
Tek kazandım.
Aa, İlknur o üçünü kazandı.
Abla.
Ahsen bir sürü kazandı arkadaşlar.
Abla, abla. Ben onu alabilir, alabilir miyim? Bu acılı. Olur.
Ahsen'le İlknur değiştirdiler. Bakalım Ahsen neler kazanmış. Ahsen bir bunu kazandı. Şu eti pufları kazandı.
Ama ben bunları yemeyeceğim.
Meyveli süt kazandı.
Ama ben bunları yemeyeceğim, değil mi?
Evet, onları Ahsen yemeyecek. Onları benle İlknur yiyeceğiz. Ahsen onları pek sevmiyor. Sonra bu düdüklü şekeri. Ahsen bunu çok seviyor. Bunu kazandı. Bir de kek kazandı. İlknur da üç tane kazandı. Değil mi İlknur?
Evet, görüyorsunuz zaten ne kazandığını.
Şimdi hadi arkadaşlar görüşürüz diyelim mi?
Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.
Hasan sana bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.